Merhaba, ben Indus Danışmanlık'tan Gökçe Doğan. Indus Learning Platform'daki etkili ve sonuç odaklı e-posta yazmak konulu videomuza hoş geldiniz. E-postalarda da sözlü iletişimde olduğu gibi ne söylediğimiz kadar nasıl söylediğimiz de önemli. Bu videoda bir e-postanın güçlü bir yapıyla nasıl yazılabileceğini, dilin gücünü ve küçük dokunuşlarla nasıl daha etkili bir format oluşturulabileceğini birlikte ele alacağız. E-posta bir yapıdır. Dört katlı bir mesaj inşası gibi düşünebilirsiniz. Etkili bir e-posta dört katmandan oluşur yani. Her biri iletişimi sağlamlaştıran birer temel taşıdır. Birincisi selam ve giriş. Merhaba Ayşe Hanım, umarım haftanız güzel geçiyordur gibi. Bu cümleler küçük gibi görünse de insani bağlantı kurar. Yani samimi ancak profesyonel bir selamlama çok işe yarar. İkincisi amaç ve içerik. Bu e-posta ile projenin ikinci fazına dair güncellemeleri paylaşmak istedim. İlk satırda ne hakkında yazıldığını anlatmak oldukça önemli. Keza konunun özü, konunun daha net açıklanmasını da bu sayede sağlayabiliriz. Üçüncüsü aksiyon ve beklenti. Örneğin görüşlerinizi on dokuz Nisan Cuma günü öğlene kadar paylaşmanızı beklerim. Beklentiler tarih, kişi ve konu ile beraber netleştirildiğinde daha net mesaj vermiş olur. Ve dördüncüsü, kapanış ve teşekkür. Desteğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa yanıtlamaktan memnuniyet duyarım. Kolaylıklar dilerim gibi. Bu dört adım iletişimi sadece bilgi alışverişinden çıkartır, aynı zamanda işbirliği alanı haline getirir. İyi bir e-posta ilişkiyi güçlendirir demiştik. Bunun yolu da kelime seçimlerinden geçer. Gecikmeniz nedeniyle işler aksadı yazmak yerine süreçteki gecikmeye dair bilginizi almak isterim, nasıl destek olabilirim demek işi değiştiriyor. Yaklaşım değiştiğinde hem ton hem de ilişki değişiyor. Keza bazı kelimelerin yerine daha yapıcı alternatifleri kullanmak faydalı olabilir. Örneğin acil demek yerine öncelikliyi tercih etmek, sorun yerine gelişim alanı ifadesini kullanmak, hatırlatmak yerine anımsatmak ifadesini tercih etmek, uyarı yerine bilgilendirme demek gibi.
Bu küçük değişiklikler bile yazının samimiyetini ve etkisini arttırır. Etkili e-postalar aynı zamanda kolay okunur olmalı. Ki bunun için şimdi sizinle beş tane görsel ipucu paylaşmak isterim. Birincisi, paragrafları kısa tutun ve arasında boşluk bırakın. Her paragraf üç, bilemediniz hadi dört cümleyi geçmesin. Göz konforunu sağlar ve okunabilirliğini arttırır. İkincisi, numaralandırma veya maddeleme kullanın. Özellikle yapılacaklar listesini maddelemek takip kolaylığını sağlar. Üçüncüsü, tamamını büyük ve bold yazmaktan, hele ki kırmızı renk ile yazmaktan kaçının. Çünkü bunlar bağırmak, hatta bazen hakaret ifadesi olarak algılanır ve ilişkiyi bozar. Dördüncüsü, gereksiz renk ve emoji kullanımından kaçının. Yani temiz, sade ve profesyonel bir görünüm tercih edelim. Beşincisi, bir ek varsa mutlaka eklediğimizden emin olalım. Detayları, dosyayı ekte paylaşıyorum diyerek de atıfta bulunalım. Ve altıncısı, yanıt sürelerini netleştirelim. Çünkü beklentileri yönetmek yine ilişkileri korur. Ve son olarak imza bölümü. Bu bölümün de sade olması çok kıymetli. Kurum adı, kişi adı, ünvanınız ve iletişim bilgileriniz bu kısım için oldukça yeterli. Yazdığımız e-postaların tonu ise şu üç özelliği içermeli. Birincisi saygı. Karşı tarafa yaklaşımımızı gösterir. İkincisi sadelik. Anlaşılır ve karmaşadan uzak durmamızı sağlar. Üçüncüsü ilgi. Yazıya özen gösterdiğinizi hissettirir. Bununla ilgili sevdiğim, çok sevdiğim bir söz var. Kelimeler düşündüklerimizin aynısı değil, karakterimizin yansımasıdır. O halde yazdığımız her e-posta bizim bir temsilcimizdir. Bugün birlikte e-postaların görünmeyen gücünü, yapısını ve dilin etkisini konuştuk. Bir e-posta sadece yazılmış sıradan bir metin değil, aslında bir ilişki biçimidir. Güçlü bir yapı, net bir dil ve yapıcı bir üslup ile bu ilişkiyi her defasında daha güvenli, daha işbirlikçi bir zemine taşıyabiliriz. Indus Learning Platform'da başka konularda görüşmek üzere. E-postalarınız güçlü olsun, ilişkileriniz sağlam kalsın. Hoşça kalın.